Çok kıymetli ve çok değerli dostlarım, 12 Kasım piyasa analizi ve haftalık tarama listesi videosundan hepinize selamlar olsun. Ben İhsan Yaman. Öncelikle bu hafta endeksle ilgili gördüklerimi endeks grafiği üzerinde sizlere detaylı olarak aktaracağım ve sonrasında sistemde çıkan 10 hissenin detaylı olarak destek ve direnç noktalarıyla beraber teknik olarak kapanışlarını sizlere aktarmış olacağım. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Son haftalarda çok hızlı yükselişler, daha doğrusu son aylarda çok sert yükselişler gözlemledik. Bu yükselişlerde bazı hisselerde gerçekten çok kısa süre içerisinde %100 yaptığına birebir şahit oldum. Evet, bu her yatırımcı için çok güzel bir durum. Yani bir aylık süre zarfında %100 kazanmak muazzam bir durum. Fakat bu şekilde sert yükselişlerin her zaman sert bir düşüş söz konusu olur. Şu an evet baktığınızda işte FK'sı 2'ye holdingler, bankalar ya da sanayi hisseleri kalır mı diye düşünüyorsunuz bazıları. Ama bir momentum var. Yaklaşık 2000 seviyesinden 4500 seviyesine gelmiş bir endeks ve endeksle beraber ise 10 kat belki 20 kat yükselen hisseler söz konusu. Burada videonun başında sizlere dikkat etmenizi uyararak videoya başlamayı düşünüyorum. Şimdi bir hatırlatma yapmak istiyorum. Öncelikle 26 Kasım Cumartesi ve 27 Kasım Pazar günleri İstanbul Şişli Nurol Tower ofisimde gerçekleştireceğim Stratejik Borsa Teknik Analiz eğitimine katılmak isteyen dostlarım burada görmüş olduğu iletişim numarasından arayarak kayıtlarını yaptırabilirler. Eğitim içeriği olarak kendi trade stratejimle beraber kullanmış olduğum tarama formülleri, indikatörler ve algoritmik trade üzerine bir eğitim gerçekleştiriyorum. Eğitim sonrasında ise WhatsApp'ta bir eğitim grubumuz var. Eğitime gelen dostlarımızın burada daimi olarak destekte bulunmaya devam ediyoruz. Gerek haftalık tarama listesinde gerek salı tarama listesinde beğendiğim hisseleri WhatsApp eğitim gruplarından eğitime gelen dostlarımla paylaşıyorum ve gerekse gün içerisindeki trade hisselerini. Şimdi eğitime katılmak isteyen dostlarımız bu numaradan arayarak kayıtlarını yaptırabilir. Sonrasında 10 Aralık ve 11 Aralık'ta İzmir'de bir eğitim organize etmeyi düşünüyorum. İzmir'deki eğitime katılmak isteyen dostlarımız da burada görmüş olduğu iletişim numarasını arayarak İzmir için kayıtlarını yaptırabilir ve detaylı bilgiyi bu iletişim numarasından alabilir sevgili dostlar. Şimdi gelelim. Öncelikle Twitter hesabım Yaman Altra İhsan hesabı. Burayı takip ederek gün içerisinde paylaşmış olduğum paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Twitter hesabı içerisinde gün içerisinde paylaşmış olduğum endeks analizleri, hisse analizlerini buradan takip etmeniz sizler adına kolay olacaktır. Paylaşımları beğenmeyi ve sayfayı takip etmeyi unutmazsanız çok teşekkür ederim. YouTube kanalım, görmüş olduğunuz butona tıklayarak kanala abone olabilir. Bildirimleri açarak da paylaşmış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz değerli dostlarım. YouTube kanalında hiçbir zaman, tekrar söylüyorum, hani katıl butonu olmayacak. Katıl butonu olmayacağı için de sizlerden sadece tek yapmanız gereken, tek istediğim kanala abone olup videoları beğenmeniz olacaktır sevgili dostlar. Şimdi Twitter hesabından da şunu göstermek istiyorum. İşte geçen hafta paylaşmış olduğumuz haftalık tarama listeleri, gerek salı tarama listesinde kar zarar durumunu sizlere aktarmıştım. Burada işte görmüş olduğunuz haftalık tarama listesinde FMZIP %13, Sahol %9, HLGO %8, Albaraka %7 kar yaptı. Burada başa baş kapatanlar, desteğini de kapatanları sizler için paylaştım. Kar zarar durumlarını bu noktadan takip edebilirsiniz. Ve gelelim şimdi piyasa analizi ve haftalık tarama listesini videosuna. Öncelikle BIST endeksi ile ilgili bir yorum yapmak istiyorum. Aslında buranın üzerinde çok durmak istiyorum. Çünkü dikkat edin, yani bizim geldiğimiz noktalardan itibaren özellikle şu kısımlar, yani 1700 seviyeleri işte ortalama Aralık ayındaydı. Şu an 9 ay geçti. 9 aylık süreç içerisinde 1720 bandından 4500 seviyelerine geldik. Benim aslında Şubat'a kadar hedefim 4720 seviyeleriydi. Ama ay içerisinde çok sert bir yükselişe karşı karşıya kaldık. Şu an itibariyle 4500 olan endekste 4720 çok fazla bir şey kalmadığını düşünüyorum. Yukarı yönlü hareketlerde 4720 bundan sonra hedefim olacaktır. Aşağı yönlü artık bundan sonra destek aramamız gerekiyor. Yani olası düşüşlerde endekste ne yapmamız lazım? Şimdi burada görmüş olduğunuz, daha önce ben bu kısımlarda işte psikolojik olarak 4000 direncini sizlerle paylaşmıştım. Ortalama destekleri olarak 4056 ve 4000 desteğini özellikle yakın takip edebilirsiniz. Gün içerisinde pozisyon açanlar için Matrix ekranında Fibonacci üzerinden göstermeye çalışacağım. Fakat artık endeksteki bu sert yükselişin, momentumun artık yorulduğunu söyleyebilirim. Buralarda özellikle 4000 ve 4000'in altında gerçekleştireceği bir düzeltme endeksin daha sert gitmesine neden olacaktır. Ben endeks yükselmesin demiyorum ama düzeltme yaparak gitmesi endeks adına gayet sağlıklı olacaktır. Şu an için yapmış olduğumuz nokta burada işte 4000 direncin daha önce kıramamasıyla beraber, pardon 3700 direncin daha önce kıramamasıyla beraber bir düzeltme yaşadık. Buradaki düzeltmenin sağlıklı olmasıyla beraber dikkat edin, yukarı yönlü 3200 seviyesinden 4400-4500 seviyesine geldik. Eğer ki tekrar buralarda, yani şu an 3715 seviyesinden 3000'e kadar bir düzeltme yapmasıyla beraber 4500'e kadar bir tetikleme oldu. Eğer ki 4500'den gerek 4000'e gerekse işte burada görmüş olduğumuz ortalama desteklerine 3700'e kadar yapılacak, gerçekleşecek bir düzeltme endeksin bu sefer 5000-6000 bantlarına gitmesine neden olacaktır. Yani bahsetmek istediğim olay bu. Endeks eğer ki düzeltmeleri yaparsa daha sağlıklı ve daha güçlü bir şekilde zirveleri test edebiliriz. Fakat şu an Soluksuz bir yükseliş kesinlikle tüm yatırımcıları korkutuyor. Burada kesinlikle işte düşük FK'lı bankalar, düşük FK'lı holdingler bazında yorum yapmamak lazım. Her an tetikte olarak endeks bazında destek rakamlarınızı çıkartmanız gerekir diye düşünüyorum. Şimdi gelelim Matriks üzerinden daha detaylı bir analiz yapmak istiyorum sizlere. Artık yukarı yönlü hareketlerde takip etmemiz gereken 4552.44'lük bir direnç söz konusu. Burayı kırmakla beraber Fibonacci 423.6 artık hedef direnç olmuş. Burası da 4609.13'e denk gelmekte. Bu iki direnci kırmamızla beraber yukarıda bundan sonra takip edilecek direnç 4692 olacaktır. Bu üç direnci bir kenara yazın. Bu üç direnci takip ederek bundan sonra pozisyonlarınızı değerlendirin. Dirençten ziyade ise bundan sonra artık destek seviyeleriniz önemli seviyede olacak. Destek seviyeleriniz önemli bir noktaya geldi. Endeksin kapanış yaptığı yer 4455. Öncelikle ilk destek rakamımız 4340'lık görmüş olduğunuz pembe çizgi. Buranın kırılmasıyla beraber özellikle 4340-4338 desteklerinin kırılmasıyla beraber endekste pivot desteği olan 4110 seviyesi ikinci önemli destek olacaktır. Bu pivot seviyesinin kırılmasıyla beraber özellikle gün içi trade edenlerin dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani 4110 ve 4071 rakamlarının kırılmasıyla beraber gün içerisinde trade edenlerin çok dikkatli olması gerektiğini düşünmekteyim ve ifade etmekteyim. Bundan sonra yani bu desteklerin kırılmasıyla beraber endeks bazlı hareketlerden kaçınılıp hisse bazlı hareketlerle ilerleyebilirsiniz. Özellikle orta ve uzun vade pozisyon açanlar için ise dikkat etmeleri gereken önemli bir nokta 3671 desteğinin altında kesinlikle orta ve uzun vade pozisyon taşımamaları gerektiğini söyleyebilirim. Çünkü görmüş olduğunuz 50 günlük hareketli ortalaması 3671 seviyesine denk gelmekte. Buranın kırılmasıyla beraber düşüşün nereye kadar gidebileceğini tahmin etmek zor olur. Böyle işlerde şansa bırakmamanız adına orta ve uzun vadeli yatırım yapanların stop olması gereken noktayı belirtmek istiyorum. Çünkü unutmayın, her yatırımın bir stop seviyesi vardır. Yani 1 yıllık yatırımın, 3 yıllık yatırımın, 10 yıllık yatırımın bir stop seviyesi vardır. Hani ben aldım, uzun vade bekliyorum, bir şey olmaz demeyin. Çünkü en büyük kaybınız zamandır. Oldu ki endeks 3671 desteğinin altına geldi ve siz hisseniz %6 değer kaybetti. Hala da ben uzuncuyum, bir şey olmaz şeklinde bir yorum yapmanız kesinlikle saçma ve mantıksız olacaktır. Borsadaki amacımız para kazanmak ve parayı korumaktır her zaman. Yani uzun vadeli yatırım yapalım, hepimiz yapıyoruz. Bu yıl olduğu gibi yılın başında 12.10'dan Alarko'yu aldım, 40 lirada sattım. Alarko belki şu an 80'e geldi ama tamahkar olmanız çok önemli olacaktır. Tamahkar olmayıp açgözlü olduğunuzda asıl büyük kayıpların orada başladığını gördüm ve düşünüyorum. Bunları tecrübelerimle sizlere aktarıyorum ki faydalanın ve bu rakamları özellikle takip etmenizi tavsiye ediyorum. Ve şimdi gelelim haftalık tarama listesinde 10 hisse çıktı. Bu 10 hissenin detaylı olarak analizlerini sizlerle paylaşacağım. Bu 10 hissenin ilki benim özellikle Kasım ayı aylık tarama listesinde de çıkmış olan Karsan hissesi. Hissenin kapanışı 10.12. Yukarı yönlü hareketlerde yakın direnç 10.24 olarak takip edilebilir. Destek olarak takip etmemiz gereken ilk nokta 9.93. Bu rakamın altında gün içerisindeki trade'lerde özellikle dikkat etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Göstergelere baktığımızda özellikle hafta içerisinde Karsan'a para girişi, hacim artışı göstergelerin yönünü yukarı yönlü desteklemekte ve trend yönünü halen daha yukarı yönlü olduğunu göstermekte. Bundan sonrası için takip etmemiz gereken önemli destek noktası 9.93. Hafta içerisinde oldu ki geri çekilme oldu. 9.59'luk haftalık destek seviyesini takip edebilirsiniz. Yukarı yönlü hareketlerde yakın direnç 10.24 özellikle takip etmeniz gereken seviye sevgili dostlar. Haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi Pamel Elektrik. Kapanış 151.50. Hisse kapanışı gayet güzel. Yukarı yönlü hareketlerde takip etmemiz gereken ilk direnç noktası 155, ikinci direnç noktası ise Fibonacci %50'lik seviyesi olan 159.35 seviyesini takip edebilirsiniz. Destek olarak takip etmemiz gereken önemli iki rakam var. Birincisi pivot desteği 144.80, ikincisi Fibonacci %61.8. Bunu eğitimlerde üzerinde duruyoruz. Altın oran dediğimiz destek seviyesi önemli olacaktır. 142.96 altında pozisyonlarda ısrarcı olmamanız gerekir. Bu seviyenin altında pozisyonu kapatmanıza fayda görüyorum. Göstergelere baktığımızda hafta içerisinde kısmi olarak para girişi gösterge yönlerini yukarı yönlü desteklemekte. Bu da trend yönünün yukarı yönlü olduğunu göstermekte sevgili dostlarım. Haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi Doko. Kapanış 1566.9. Yukarı yönlü hareketlerde öncelikle bar direnci olan 1584.90 ve ikinci direnç olan 1599.80'i takip etmeniz şart. Destek olarak takip etmeniz gereken önemli rakam 1558.40 ve Fibonacci desteği olan 1526.08 önemli destek seviyesi olarak takip etmeniz gerekiyor. Göstergelere baktığımızda Cuma günü para girişi gösterge yönlerini ve trend yönünü yukarı yönlü desteklediğini söyleyebilirim Doko'da. Haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi İzmir Demir Çelik.
İzmir Demir Çelik'te kapanış 4.99. Yukarı yönlü hareketlerde yakın direnç olarak takip etmemiz gereken önemli bir nokta 5.01. Destek olarak takip etmemiz gereken iki seviye var. Birincisi 4.78, ikincisi haftalık hareketlerde yani pazartesi perşembe ya da pazartesi cuma taşıyanlar için özellikle 4.37 desteği önemli olacaktır. Yataya, daha doğrusu tabana yayılan bir hacim artışı söz konusu. Bununla beraber göstergelerin yönü, trendi yukarı yönlü desteklediğini söyleyebilirim. İzmir Demirçelik'te kapanış gayet güzel olmuş. Haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi spor endeksinden Galatasaray, kapanış 5.49. Yukarı yönlü hareketlerde özellikle cuma günü test etmiş olduğu direnç seviyesi önemli olacaktır. Yani 5.60'lık direnci hisse için pazartesi günü önemli bir direnç seviyesi. Destek olarak takip etmemiz gereken yakın destek noktası ise 5.34. Buranın altında gün içerisinde trade'ler bozulur. Tabana yayılan kısmi bir hacim artışı söz konusu. Bu hacim artışıyla beraber göstergelere baktığımızda kısmi olarak trend yönünün yukarı yönlü döneceğini bizlere göstermekte. Ama 5.34 desteğinin altında pozisyonlarınızı kapatmak şartıyla. Haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi Gözde Girişim. Kapanış 13.22. Yukarı yönlü hareketlerde öncelikle takip etmemiz gereken önemli iki direnç noktası var. Birincisi 13.30'luk bar direnci, ikincisi 13.47 görmüş olduğunuz mavi çizgi. Yukarı yönlü hareketlerde bu iki direnci kırmasıyla beraber 13.70'lik daha önce zirvesinde test etmiş olduğu bir psikolojik direnci söz konusu. 13.70 üzerine kırmasıyla beraber ise yukarı yönlü sert hareketler görebiliriz hissede. Destek olarak takip etmemiz gereken önemli seviye ise 12.59. Bu seviyenin altında günlük işlemlerde çok fazla bulunmamanız gerekiyor. Cuma günkü oluşan hacim artışı dikkat çekici. Hacim artışıyla beraber dikkat edin, göstergeler trendi ve göstergelerin yönünü yukarı yönlü desteklemekte. Kapanış gayet güzel olmuş Gözde'de. Haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi Tukaş, gıdalardan son zamanlarda beğendiklerimden bir tanesi. Kapanış 20.76. Yukarı yönlü hareketlerde özellikle takip etmemiz gereken 21.85 ve 22'lik yakın dirençleri söz konusu. Bu seviyenin üzerinde tekrar burada da görmüş olduğunuz gibi zirvesi var. 22.32 kırmasıyla beraber yukarı yönlü sert hareketler izleyebiliriz. Destek olarak takip etmemiz gereken ilk önemli seviye 20.23 desteği. Buranın altında ise gün içerisinde trade edecekler için takip edilmesi gereken 19.03 bir destek var. Tabana yayılan bir hacim var. Hacim çok fazla değil. Pazartesi günkü hacim girişlerinin takip edilmesi gerekiyor. Göstergeler kısmen olumlu, kısmen olumsuz. Para girişiyle beraber gösterge yönlerinde takip edebilirsiniz değerli dostlar.
Haftalık tarama listesine çıkan bir diğer hisse çimento sektöründen Çimsa. Kapanış 77.85. Yukarı yönlü hareketlerde özellikle takip etmemiz gereken önemli bir direnç söz konusu. 79.28 direncini kırmasıyla beraber yükselişin güçleneceğini söyleyebilirim. Destek olarak takip etmemiz gereken ilk nokta 76.82 ve ikinci nokta ise 75.40'lık bar desteği olacaktır. Bu iki rakamın altında gün içi trade etmemeniz lazım. Hacime baktığımız zaman tabana yayılan ve cuma günde artan bir hacim söz konusu. Kapanış gayet güzel. Hacimdeki artış göstergelerin yönünü kısmen de olsa yukarı yönü desteklemekte. Destek altında pozisyonlarınızı kapatarak hisseleri değerlendirebilirsiniz değerli dostlarım. Haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi Dioboya. Kapanış 20.34. Yukarı yönlü hareketlerde özellikle takip etmemiz gereken ilk direnç seviyesi 20.84. 20.84 üzerinde ise pivot seviyesi 21.48 hedef direnç olacaktır. Destek olarak takip etmemiz gereken iki önemli nokta var. 20.21 ve bar desteği olan 19.88 desteğini takip etmenize fayda görüyorum. Göstergelere baktığımda tekrar hafta içerisinde kısmen tabana yayılan bir hacim olsa da güçlü bir hacim göremedim. Pazartesi itibariyle hissede hacimleri takip etmenizde fayda görüyorum. Cuma günü oluşan hacim diğer günlere göre nazaran birazcık daha güzel ve güçlü olduğunu söyleyebilirim. Bu hacimle beraber göstergeler de kısmen olumlu olmakta. Pazartesi günü hisseyi inceleyerek analizi yapabilirsiniz sevgili dostlarım. Ve haftalık tarama listesinin son hissesi Vertu uzun zamandır dikkatimi çekmemişti. Bugün itibariyle sistemimde çıktığı için sizlerle paylaşıyorum. Şimdi hissenin kapanışı 32.34. Yukarı yönlü hareketlerde öncelikle 32.98'lik bar direnci ve yukarıda 33.36'lık bir pivot direnci söz konusu. Bu iki direncin üzerindeki hareketlerde hisse rahatlayacaktır ve daha önceki zirvesi olan 37.80'i tekrar test edeceğini düşünüyorum. Destek olarak takip etmemiz gereken ilk nokta 31.91, ikinci nokta ise bar desteği 31.34 olarak takip edilebilir. Oldu ki daha sert bir düşüş oldu. Fibonacci %38.2'lik desteği olan 31.22'nin altında pozisyonu kapatmanız gerekir değerli dostlar. Göstergelere baktığımızda para girişi kısmen olumlu. Göstergeler de tabi buna nazaran hissenin trendini yukarı yönlü onaylamamış ama burada bir düşen trend kırılımı olmuş. Ve düşen trend kırılımı cuma günkü hacim desteklemekte. Bunun devamıyla beraber hissede güzel hareketler olabileceğini sizlere söyleyebilirim. Ama destek altında pozisyonunuzu kapatmanız şart sevgili dostlarım. Haftalık tarama listesiyle ilgili anlatacaklarım bunlar. Umarım faydasını görmüşsünüzdür. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.